MinikAyıPofu ile Sevgi Dolu Gün. Ormanın kenarındaki yuvasında yaşayan minik ayı Pofu, sabah erkenden uyanmıştı. Bugün sevgi günüydü ve Pofu arkadaşlarına küçük sürprizler hazırlıyordu. Sepetine minik kurabiyeler, çiçekler ve renkli taşlar koydu. Pofu, ilk olarak en yakın arkadaşı tavşancığın yuvasına gitti. "Seni sevdiğim için bu kurabiyeleri pişirdim," dedi. Tavşancık çok mutlu oldu ve Pofu'ya sıcacık sarıldı. Sonra Pofu, sincap arkadaşına uğradı. Ona bahçesinden topladığı en güzel çiçekleri verdi. "Sen her zaman neşelisin, bu çiçekler sana benziyor," dedi. Sincap kocaman gülümsedi. Pofu, ormanda yalnız oturan kirpiyi fark etti. "Kimse beni sevmiyor," dedi kirpi üzgünce. Pofu hemen yanına oturdu, patisini tuttu. "Senin sevildiğini unutmaman için bu taşı sakla," dedi ve Pofu bir taş verdi. Öğleden sonra, Pofu tüm arkadaşlarını büyük çınar ağacının altına çağırdı. Kurabiyeler yendi, oyunlar oynandı, herkes gülücükler saçtı. Orman neşeyle doldu. Gün batarken Pofu, bir ağaca yaslanıp gülümsedi. "Sevgi paylaştıkça çoğalıyor," diye mırıldandı. O gece tüm orman dostlukla, sevgiyle uyudu.